Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Tabii ki gece lezzetlerindeyiz. Saat akşam 6 şu anda. Selahattin Çolak Bulvarı'ndayız. Yüreğir başkentin karşısında bir tane kardeşimizi çekeceğim. 21 yaşında hayat mücadelesi veriyor. Tablada ciğer yapıyor. O kadar lezzetli ki gerçekten çok güzel yapıyor. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım. Enes kardeşimiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz canım, sen nasılsın?
Allah'a çok şükür.
Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Senden de.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür vallahi, nasıl olsun, aynen devam. İş, mücadele aynen öyle.
Hayat mücadelesi. Yaşın kaç?
Yaşım 21.
Değil mi? Doğru söyledim.
Evet.
Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siparişim var.
Evet.
Başlayalım.
Başlayalım. Öyle isot ve toz biber. Yani başka bir şey yok. Tuz falan atmıyorum.
Ha, tuzu kendileri mi atıyor yerken?
Yani tuzu ben sonradan dürümün içine attım.
Anladım. Bu kaç kişilik şimdi?
Şimdi bir kişi dürümde 6 şiş böyle.
Evet.
Bu iki kişilik.
2 kişilik.
İki tane dürüm, evet.
Maşallah.
Öyle 6 şiş bir kişi, 6 şiş bir kişi.
Bir tane dürümde 6 şiş var canlar.
Aynen 6 şiş var.
Maşallah. Harika. Kaç dakikada pişiyor?
3 dakika, bazen 5 dakika.
Değişiyor yani kömürden kömüre.
Aynen. Aynen kömüre göre ateş 3 dakika 5 dakika arası en fazla.
Anladım.
Hayır, ete göre daha hızlı pişiyor.
Tabii ki et geç pişiyor ya.
Aynen öyle. Ciğerin 3 dakika, ideali 3 dakika.
Adana kuşbaşta yapıyorsun değil mi?
Adana'mlar kuşbaşı yapmıyor ama.
Ha, sadece Adana yapıyorsun.
Aynen. Aynen.
Çaydanlık ne?
Bu su.
Neden?
Yani nasıl neden? Nescafe içmek için.
Ha maşallah, bir de Nescafe ısmarlıyorsun.
Hava tabii, hava soğuk.
<laughs> Ay ay.
Çaycımız gelmedi ya, o yüzden.
Çaycı izinli miymiş?
Bugün izinli.
Ha. Ama bu közde var ya ne çay olur ha.
Ha vallahi.
<laughs>
Keşke çay olsa ama.
Yapmıyor mu?
Nasıl yapmam ya? Kendi yapıyor, bir kere yaptım, bir hafta boyunca yaptım, kendim içemedim. Hep millet içti.
Müşteri işte değil mi?
Ben de öyle zoruma gitti kaldırdım.
<laughs>
İçmedim. Ben içmişsem onlar da içmez.
Wow, harika.
Evet.
Evet, şimdi salataya geçiyoruz. Soğan salatası mı yapıyorsun?
İdeali soğan salata ama isteyene domates de katıyorum.
Bu da maydanoz nane karışık.
Maydanozla naneyi mi karıştırıyorsun?
Evet.
Maşallah. Sade sumak mı atıyorsun?
Sadece sumak.
Tablacı salatası yapacak mısın?
Yapıyorum evet.
Evet, taze salata yapıyor gelene kardeşimiz. Bekletmiyor.
Yok öyle kişilik bizde. Evet sipariş.
Üç tane Adana istedim.
He?
Üç tane Adana.
3 tane Adana dürüm. Tamam.
Bir tanesi domates sos.
Biri domatessiz, diğer ikisi normal.
Evet.
Tamam abi.
Üç de şalgam.
Harika. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Böyle Adana pidesi.
Evet.
Tırnaklı pide. İdare çift ekmek normali. Şöyle bir vereyim 3 tane. Erhan abi. Adana
Maşallah. Yağ mı döküyorsun canım?
Az bir şey, çok az.
Wow, toz biber.
Ve de isot.
Sumak mı?
Hayır isot.
Isotla mı katıyorsun?
Tabii ki.
Maşallah.
İsotsuz ciğer olmaz. Yani ben bilmiyorum. Yani bence olmaz.
Usta sensin, ben bilemem.
Aynen öyle.
Herkesin işi farklıdır. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben 10 senedir bu işi yaptım.
10 senedir maşallah.
Evet.
Burada ne kadar varsın?
Ben efendim? 10 senedir de buradayım.
Kaç senedir?
10 senedir buradayım.
Aynı yerde.
Aynı yerdeyim.
Maşallah.
Çıraktım, çocuktum, burada başladım. Hala buradayım, hala buradayım.
O zaman belli bir müşteri kitlen var canım.
Var tabii ki.
Maşallah. Peki neden erken yaş?
Hep buradaydım. Nasıl?
Erken yaşta başlamışsın.
Hayat mücadelesi, mecburiyet. Oluyor böyle şey.
Hadi ya. Aileye mi bakıyorsun canım?
Tabii ya.
Eve bakıyorsun o zaman.
Evet, eve bakıyorum.
Allah'ım kolaylık versin canım.
Allah razı olsun, sağ olun.
Helal olsun.
Evet, mecbur tabii ki bakacağız.
Wow, harika. Evet, kimyonumuzu attık. Salatamızı katıyoruz. Tablacı salatamızı.
Kimyon ve tuz karışık. İçinde tuz da var. İdeali böyle çift ekmek. Dürüm altına katalım.
Harika.
İsteyen olursa 3 ekmek, 4 ekmek, 5 ekmek.
Peki ekmek farkında fiyat alıyor musun canım?
Yok. Hayır. Ekmek farkı yok. Aynı ekmek farkı yok.
Aynı, değişmiyor.
Aynı yok, değişmez. Fiyat aynı. Ekmek farkı yok abi.
Şimdi kuşbaşı siparişi mi atacaksın?
Ay, kıyma atacağım.
Kıyma.
Yani kuşbaşı yok bizde. Kıyma ve ciğer var.
Tamam.
Bu da paket oluyor. O burada, bu paket.
Eve paketle gidiyor.
Evet.
Ne kömür kullanıyorsun canım?
Fırın kömürü. Bu nasıl diyeyim sana, hani bu odun kömürü yani bir şey yani öyle. Portakal kömürü değil.
Bunun özelliği ne? Çoğu portakal kullanıyor.
Bu daha hızlı yanıyor. He?
Çoğu portakal kullanıyor.
Onlar mesela yakıyorlar akşama kadar o kömürü kullanabiliyorlar. O geç işler.
Ha sen sipariş geldiği zaman yaktığın için bunu mu kullanıyorsun?
Ben hemen yakıyorum. Yani ben hep yanık, ocak yanık. Ama ciğere bu daha iyi bence. O hani alevi çok yüksek olduğu için ciğeri kurutabiliyor.
Ha.
Yani bunun alevi daha az.
Anladım, tamam anladım. Evet canlarım, kardeşimiz taze taze takıyor şöyle kıymayı. Müşteri geldiği zaman maşallah.
Kaç tane kaldı sana?
Servis mi dürüm mü canım sipariş?
Dürüm bunlar.
Dürüm.
Bunlar dürüm, evet. Servisler 1,5 oluyor. Bunlar tek bu şekilde 1,5 oldu mu daha fazla oluyor.
Kaç gram takıyorsun?
100 gram.
100 gram.
Evet.
Ne kadar?
80 TL.
Servis olursa?
Servis olursa 150 gram oluyor. O da 120 TL oluyor.
Gerçek mi?
Evet.
Çok iyi.
Servis 1,5 ya, 150 gram. O da 120 TL.
Vallahi çok iyi.
Fiyatlar böyle uygun.
Gerçek fiyat uygunmuş ama kıyma ha.
Evet.
Ciğer ne kadar canım?
Aynı fiyatlar. Onda da 1,5 servis olunca 120, dürüm olursa 80 TL.
Peki 1,5'ta ciğerde kaç tane var? 9 şiş. Maşallah.
Şeylerde, dürümlerde 6 şiş. Şeyde 9 şiş serviste.
Gerçek çok iyi.
Evet evet.
150 gram 120 TL.
Aynen öyle. Kıyma da sadece tuz ve toz biberle yoğruluyor. Başka hiçbir şey yok.
Ek madde katmıyorsun.
He?
Bir şey katmıyorsun o zaman sen.
Yok şey bu şey katıyorlar ya, kapya biber. Bizde yok.
Evet.
Sadece tuz ve toz biber. Başka hiçbir şey yok. Doğal. Daha baba bir tane eldiven versene aşağı.
Bu kaç dakikada pişiyor canım?
Bu da 5-7 dakika arası.
5 ile 7 arası.
Al karşıdan olan ne için? Mehmetcan gelmesin de gelecek.
Evet, kardeşimiz hep eldivenle çalışıyor.
Aynen.
Yeni eldiven takıyor.
Değiştiriyorum ben.
Değiştiriyor durmadan müşteri geldiği zaman.
Aynen. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Biri soğansız mıydı? Domatessiz sadece.
Wow, süper.
He tamam. He evet tamam. İyi tamam. İnşallah inşallah. Ya bir tepsi bak. Bir tepsi baklava çok ya. Bir kendimize alır yeriz ya. Tamam tamam. Ne?
Canım zırh kıyması mı?
Evet, zırh kıyması ablacığım.
Sen mi hazırlıyorsun?
Yok, kasapla beraber hazırlıyoruz ustalarla. Evet, aynen. Ben kendim seçiyorum.
Meslek baba mesleği mi?
Baba mesleği değil.
Evet.
Yani ben bu 10 seneden beri aynı işi yaptığım iş.
Hayır hayır, çocukluğundan başlamışsın ya, kimin yanında başladın onu demek istedim.
Evet. Yok, amcamın yanında başladım. Amcamın yeri bura. 10 seneden beri onun yanındayım.
Koktu mis gibi.
Tamam hadi.
Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Ayağına sağlık.
Sabah kaça kadar buradasın canım?
Gece saat 2'ye kadar buradayız.
Akşam kaçta başlıyorsun?
Akşam da saat 6'da başlıyor. Ama biz çok çalışıyoruz. Abi sabah buradan 2'de kapatıyoruz. 3 gibi falan evde oluyoruz. Oradan 6'da tekrar diğer dükkanımız var. Şeyde, Yüreğir Kaymakamlığı karşısında.
Yüreğir neyin?
Yüreğir Kaymakamlığı var ya, onun tam karşısındayım.
Evet. Bir de oraya mı gidiyorsun?
Sabah 6'da da oraya gidiyorum.
Uyumuyor mu?
Yok, uyuma yok bizde. Uykusuz. 3 saat 4 saat.
Aa.
İşimizi seviyoruz abla, o yüzden. Sabah olsun da işe gideyim diye gece uyuyamıyorum. Heyecandan.
Ekmek parası ne yapacaksın ki?
Ya vallahi.
Allah'ım yardımcın olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Evet, 80 TL değil mi canım bu?
80 TL ablacığım.
Canlarım 100 gram 80 TL. Serviste 150 gram 120 TL. Gerçek fiyatı çok uygun.
Domatessiz değil mi? He?
Evet. Bu da sade soğanlı, siparişe göre, müşterinin isteğine göre.
Evet, domates.
Canım kışın ne yapıyorsun? Su almıyor mu bura?
Burası soğuk oluyor evet. Soba kuruyoruz buraya. Odun yakıyoruz.
Yağmur olunca ne yapıyorsun?
Yağmur olunca çok yağmur yağıyorsa açmıyoruz.
Açmıyorsun.
Evet. Çok aşırı yağmur yağarsa açmıyoruz.
He. Anladım.
Çadırımız da var. Yani çok az yağmur yağdığımız çadırımız var.
İyi maşallah.
Genelde buradayız yani.
Yeri tarif eder misin?
Adana Yüreğir Başkent Hastanesi ATM'lerin karşı tarafında BİM'in önündeyiz. Gelirken sağda, giderken solda.
Telefon numarası?
537 052 04 85.
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz.
Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun cümlemize.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ettim.
Bay bay.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.